Assassin kısmına geldikten sonra, gösterdiğim gibi 62 kap server olanı işaretliyoruz. Oyuna geçip yan taraftaki skill barımızı F1, F2, F1 şeklinde açıyoruz ve makrodaki skill barımıza uygun bir şekilde skill'leri diziyoruz. F1, F2 geçişlerini manuel olarak yapmak istiyorsanız, manuel atak yap seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Oto bıçak ve oto cüre ayarlarını, oyundaki skill barımızda hangi seçenekteyse ona göre düzenliyoruz ve bir tuş atıyoruz. Son olarak, başlat butonuna basıp Caps Lock ile saldırıyı başlatıyorum. Akıllı HPMP özelliği, 62 kap serverler bölümünde sorunsuz çalışır. Can, mana ve minor potu. Can ve mana barınızı okuyarak gereksiz can, mana potu veya minor kullanmaz. WS ve PK sırasında avantaj sağlar. Skill barınıza uygun şekilde ayarlamanız yeterlidir. 62 serverler için VS modlarımızı da kusursuz bir şekilde kullanabilirsiniz.